Çok değerli Karabüklüler, yıllar önce rahmetli Erbakan hocamız 1991'de Meclise Refah Partisi girdikten sonra meclisteki bir konuşmasında TRT muhabirine, TRT'nin kameramanına sesleniyordu. Diyordu ki sana söylüyorum TRT'ci, duyuyor musun? Burada akşama kadar kamerayla çekiyormuş gibi yapıyorsun. Akşam bakıyorum haberlerde bizden bahsetmiyorsun. Bu kameranın içine kaset mi koymuyorsun? Çekiyormuş gibi mi yapıyorsun diye TRT'ci diye sesleniyordu. Allah rahmet eylesin. Şimdi biz de TRT Haber'in mikrofonunu görünce aynı durum aklımıza geldi. Bütün mitinglerde mikrofonu görüyoruz. Kamerayı getiriyor, içine kaset koymuyor. Akşam haberlerde TRT Haber'de Yeniden Refah'tan bir dakika söz etmiyor. Böyle olmaz. Ne diyordu Erbakan hocamız? Adil düzenin içerisinde adil TRT olacak diyordu. Biz inşallah 2028'de geldiğimizde adil TRT'yi de hayata geçireceğiz.